Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda tavşan kapı tutacağı yapacağız. Bunun için sihirli halka başlangıcıyla başlıyoruz. Sihirli halkanın içerisine 8 tane sık iğne yapıyorum. 8 tane sık iğne yaptıktan sonra birleştirme işlemi yapıyorum. 2 zincir atıyorum, bir üst sıraya geçiyorum. Her deliğe 2 tane ikili trabzan yaparak sıramı tamamlayacağım. Her deliğin içine aynı deliğe bir kere daha batıyorum. İkili trabzan bu sırada. Sona kadar bu şekilde gidiyorum. İkinci sıramızın sonuna geldim, birleştiriyorum. 2 zincir atıp bir üst sıraya çıkıyorum. Tek çift yaparak yine sıramı tamamlıyorum. İkili trabzan yapıyorum yine. Tek yaptım birinci zincirin içine. Şimdi buna çift batacağım. Yine ikili trabzanla. Ve tek çift yaparak sıramın sonuna kadar geliyorum. Bu artırma eksiltmeleri ise birçok videomda bahsediyorum. Sizin el sıklığınıza göre değişiklik gösterebilir. Mantığını anlatan bir video paylaştım. Oradan detaylı olarak bakıp izleyebilirsiniz. Bu daire taban yapımında artırmanın mantığını anlatan özel ayrı bir videom var. 2 zincir attım, bir üst sıraya geçtim. Bu sıramda da yine tek çift yaparak sıramı tamamlıyorum. Birinciye tek battım. İkinci zincirimin içerisine 2 kere batırıyorum. Bir tek bir artırma, yani bir tek bir artırma yaparak sıramın sonuna kadar tamamlıyorum. Dördüncü sırayı da tamamladım. Şimdi 5. sıradayım. 5. sırada yine 2 zincirimi attım, bir üst sıraya çıktım. Bu sırada her deliğe sadece bir adet ikili trabzan yapıyorum. Artırma eksiltme yok. Her deliğin içine sadece bir adet ikili trabzan. Sadece bir kere batıyoruz. Hiç artırma eksiltme yapmayınca yukarı doğru direkt büküldü. Ben aynı üründen 2 adet yapacağım. Bunu gri tabanlı yaptım ama şu şekilde birebir aynısını ördüm. Bunu da koyu gri ile yaptım. Yine son sırada, yani 5. sıramızda hiç artırma eksiltme yapmadan her deliğe bir adet ikili trabzan yapıp tamamladım. 2 zincir çektim ve bir üst sıraya geçtim. Şimdi 2 sıra hiç artırma eksiltme yapmadan yine her deliğe bir adet ikili trabzan yaparak 2 sıramı tamamlayacağım. 2 sırada çıktım, tamamladım 2 sıramı. Şimdi 2 zincir attım, bir üst sıraya çıktım. Bu sırada eksiltme yapacağım. Sadece 2 adet eksiltme yapacağım. Bir bu noktadan, bir bu noktadan. Diğer noktalara sadece birer adet ikili trabzan yaparak bir buraya gelince bir tane, buraya gelince de bir tane eksiltmemi yapıyorum. Şimdi her deliğe bir adet ikili trabzan yaparak eksiltme noktasına kadar geliyorum. Evet, ilk eksiltme yerime geldim. Eksiltmeyi nasıl yapıyoruz? İkili trabzanla yapacağım yine. Bakın. Bu zincirin şu kısmını alıyorum. Hemen yan sıraya batıyorum. Amigurumide eksiltmeyi böyle yapıyoruz. Ve ikili trabzanımı yapıyorum. Daha sonra yine diğer eksiltme yerine kadar her deliğe bir adet ikili trabzan şeklinde devam ediyorum. Buradaki de eksiltmemi yapıp sıramı tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. 2 zincir çektim. Bir üst sıraya geçtim. Şimdi bu sıramda da yine 2 adet eksiltme yapacağım. Eksiltme yapmayı zaten öğrendik. 2 adet eksiltme yaparak bu sıramı da tamamlıyorum. Her deliğe tabii ki birer adet ikili trabzan ile devam edeceğiz. Ve 2 adet eksiltme yeterli olacak bu sırada da. Evet, sıramın sonuna geldim. Şimdi açık gri renk iple devam edeceğim. O yüzden açık gri ip ile birleştirme işlemimi yapıyorum. 2 zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. Bu sırada da yine 2 adet eksiltme yapacağız. Ve diğer sıralara da tek adet ikili trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum. Sırayı tamamladık. 2 zincir çektik. Bu sırada da yine 2 adet eksiltme yapacağım. Ve ikili trabzan ile tam yapacağız yine her zaman her sırada yaptığımız gibi. Ve yine 2 adet eksiltmemizi yapıp sıramızı tamamlayacağız. Zaten eksiltmenin nasıl yapıldığını göstermiştim. Şimdi gride 4. sıradayım ve bu kez 3 adet eksiltme yapacağım. 1, 2, 3 tane. 4. sıramızda çıktık. Şimdi 5. sıradayım gride. Artık birleştireceğiz. O yüzden bu sırada tam tamına 5 tane eksiltme yapacağım.
Bu noktadan içerisine dolgu işlemini yapacağız. Daha sonra da tamamen birleştireceğiz. İçerisine bir miktar elyaf doldurdum. Dışarıdan aldığım bir taşı süngere sardım ve bantladım. Ve bu taşı içerisine ekliyorum. Biraz ağır olması için, kapı tutacağı olacağı için. Tartıda gramajını ölçtüm. Normalde 1,5 kilo falan gelmesi lazım ama 1,5 kilo gelmedi. O yüzden ben bir taş daha ekliyorum içerisine. Kapı tutacağı olacağı için kapıyı tutabilecek bir ağırlıkta olması lazım. Ona göre ayarlayacaksınız. Şimdi geri kalan kısmını da yine elyafla dolduruyorum. Doldurma işlemini tamamladıktan sonra yine eksiltme yaparak 2 zincir atıyorum. Bu sırayı tamamlayacağız. Yine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir adet ikili trabzan yapıyorum, bir eksiltiyorum. Bir adet ikili trabzanımı yapıyorum deliğime ve ikinci de hemen eksiltiyorum. Bir zincir atlıyorum yani. Bu şekilde sıramı sona kadar tamamlıyorum. Evet, sıramın sonuna geldim. Şimdi bunu burada bir miktar ipimi kesiyorum. Bir miktar ipi kestim. Şimdi aralardan geçirerek büzüştüreceğim. Büzgü yapacağız. Aralardan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi büzüştürdüm ve tamamdır. Bunu aralardan geçirip sıkıştırıp silikonla şöyle sabitleyeceğim. Vücut kısmından sonra kol yapacağız şu şekilde. Bunun birebir aynısını birlikte yapacağız. Sihirli halkayla 8 sık iğnemi yaptım. Daha sonra da 2 tane zincir çektim ve ikili trabzan. Her deliğe sadece bir kere batıyorsunuz. Bir kere ikili trabzan. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. Hiçbir şekilde artırma, eksiltme yok. Her deliğe bir adet ikili trabzan yapıyoruz. Ve zaten yukarı doğru bükülecek bu şekilde yaptığım zaman. Evet, gördüğünüz gibi yukarı doğru büküldü her deliğe bir adet yaptığımızda ve şimdi birleştiriyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçiyorum ve yine her deliğe bir adet ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Sıramın sonuna geldim. Şu şekilde gördüğünüz gibi iki sıradan sonra gri iple devam ettim.
Bu yüzden birleştirme işlemimi gri iple yapacağım. Bu şekilde birleştirme işlemi gri ip ile yapıyorum. 2 zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. Bu ipleri de kesiyorum. İç kısmını da bırakacağım kestikten sonra. Gri de beyaz ipte biraz uzun kesiyorum ve içerisinde bırakıyorum. Şimdi gri ile devam ediyorum. Her deliğin içerisine bir tane ikili trabzan yaparak yine sıramı tamamlıyorum. Birleştirdim. 2 zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum ve yine her deliğe sadece bir tane ikili trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum. Artırma eksiltme yok. Sıramın sonuna geldim. Birleştirdim. Kol kısımlarımı tamamladım. İkinci sırada bittikten sonra ipimi buradan kesiyorum ve aradan geçirip, evet, kollarımız tamam. Şimdi kafa kısmındayız. Kafa kısmı için ben 3 sıra daire tabanı yaptım. Zaten alt tabanı nasıl yaptıysak birebir aynı işlemi uyguladım. 3 sıra sihirli halka, 1 ve ikinci ikili trabzanımı yaptım. Şimdi sihirli halkadan sonra yani 3. sıramızda olmuş oluyoruz. Yine her deliğe bir adet ikili trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum. Hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmıyorum. Çünkü artık kıvrılmasını istiyorum başı kısmını yaptığımız için. Her bu boşluğun içerisine bir adet ikili trabzan. Sona kadar bu işlemi yapıyorum. Sıramın sonuna geldim. Birleştiriyorum. 2 zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. Gördüğünüz gibi benimki her sıraya bir tane battığımda kıvrıldı. Olur da sizinki kıvrılmazsa el sıklığınızla alakalıdır. Eksiltme yaparak bu kıvrılmayı oluşturabilirsiniz. Benim için eksiltmeye gerek yoktu. Gördüğünüz gibi kıvrıldı. Dediğim gibi el sıklığından sizinki kıvrılmaz, daha düz olursa siz onu eksiltme yaparak bu şekilde kıvrılmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi bu sırada hiçbir şekilde yine artırma eksiltme yapmadan her deliğe bir tane ikili trabzan yaparak yine sıramı tamamlıyorum. Her deliğin içine bakın, bir adet ikili trabzan. Sıramın sonuna geldim, birleştiriyorum. 2 zincir çekip bir sıraya geçiyorum. Yine bir sıra daha hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmadan devam ediyorum. Her deliğe bir adet ikili trabzan yapıyorum yine. Şimdi artık eksiltme kısmına geldim. 2 zincir çektim. 4 tane eksiltme yapacağım.
Eşit oranda eksiltmemi dağıtacağım. 1, 2, 3. Şöyle 1, 2, 3, 4. Şimdi ilk eksiltmemi yapıyorum. Eksiltmeyi nasıl yapıyorduk amigurumi tarzı ürünlerde? Şu şekilde bakın. Şu noktadan alıyorum. Yanına batıyorum. Evet, ikili trabzanımı çıktım. Diğer eksiltmeye kadar bu şekilde gidiyorum. Yine her deliğe bir adet ikili trabzan yaparak diğer eksiltmede de aynı burada yaptığım gibi yapıyorum. Bu sırada 4 eksiltme yaparak sıramı tamamlıyorum. Evet, bir sonraki sırada yine 2 zincir attım. Bir üst sıraya çıktım. Sıramı tamamlamadan içerisine elyafımı dolduracağım ve gözlerimi takacağım. Bir miktar elyafı içerisine doldurdum. Bu arada vidalı göz kullanmıştım diğer stopper'ımda. Bu stopper'ımda yapıştırma göz kullanacağım şu şekilde. Bunların birçok modeli de mevcut. Farklı farklı. Kırtasiyelerde bile bulabilirsiniz bunları. Hobi marketler dışında kırtasiyeler bile satıyor bu ürünleri. Ve vidalı gözlerden de tabii ki de daha uygun ve ucuz. Bunu daha sonradan da yapıştırabilirim şu şekilde. Bir miktar elyafımı doldurduktan sonra diğer sırama geçiyorum. Bu sırada 5 tane eksiltme yapacağız. İkili trabzan yaparak yine devam ediyorum. Eksiltmelerimi daha sıklaştırdık artık. İlk eksiltmemi yapıyorum. Eksiltmeyi zaten göstermiştim. Eksiltmeleri tamamlayarak sıramızı bitiriyoruz. Bakın. Eksiltmede şu noktadan alıyorum. Yanına batıyorum. Yani bir zincir atlamış oluyorum bu şekilde. İkili trabzanımı tamamlıyorum. 5 adet eksiltme yaparak sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıramı tamamladım, birleştiriyorum. Birleştirme işleminden sonra gördüğünüz gibi şu şekilde küçük bir miktar kaldı. Ben bunu hiçbir sıra daha örmeyeceğim. Büzüştüreceğim ve sıramı tamamlayacağım. Ama tabii ki şu boşluklara biraz daha elyafımı doldurup kapatıyorum. Elyafımı istediğim yoğunlukta doldurduktan sonra bir miktar ipi uzun bırakıp kesiyorum bu son noktada ve aralardan geçirerek aynı şu noktada yaptığım işlemi yapacağım. Büzüştüreceğiz. Zincirlerimin arasından geçirerek sona kadar geliyorum.
Evet, sıramın son noktasına geldim ve büzüştürüyorum. Gördüğünüz gibi büzüştürme işlemimi tamamladım ipimi çekerek. İpimi buradan keseceğim. Silikonla sabitleyip yok edeceğim. Buradaki ipimi de aynı şekilde. Daha sonra da birleştirme işlemlerine geleceğiz. Ama tabii ki bir de kulak kısmını, bir tanesini ben yaptım. Diğerini de birlikte yapacağız. Bunun için 7 tane zincir çekerek başlıyorum. 7 zincir çektim. 7 zincir çektikten sonra yine ikili trabzan yapacağım. Bakın 1 değil, 2 değil, 3.'ye batıyorum. İkili trabzan yaptığım için. Ve her deliğe yine bir adet ikili trabzan yaparak sona kadar devam ediyorum. Herhangi bir şey diker gibi dikim işlemini yapacağız. Sona kadar geldim. Ve şimdi iki zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. Şu şekilde çeviriyorum. Her deliğe bir adet yine ikili trabzan. Her seferinde aynı işlemi uygulayacağım. Evet, 1 2 zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum ve yine ikili trabzan. 7 sıra bu şekilde hiçbir değişiklik yapmadan çıkacağım. 2 sırayı çıktım. Şimdi 3. sıradayım. 7 sıra her deliğe bir adet ikili trabzan yaparak sıramı tamamlayacağım. 7. sırayı da çıktım. 2 zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum ve şimdi bu sırada 8. sırada eksiltme yapacağım. Bir tane zincir atlıyorum, diğerine batıyorum ve ikili trabzanla. Daha sonra bir zincir atlıyorum, bir sonrakine batıyorum. Yine ikili trabzanla. Sonra 1 2 zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. Bir tane zincir atlıyorum ve sonuncuya ikili trabzan yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi sivrilik kısmı oluştu. Sıramı burada tamamlıyorum. İpimi de bu noktadan kesiyorum. Daha sonra iğne iplikle bu noktaya dikeceğiz. Aynı hizadan şu şekilde tutuyorum. Buraya herhangi bir şey diker gibi monte edip dikeceğim. Bütün işlemlerimi bu şekilde yapıyorum zaten. Bir püf noktası yok. Evet, kulak kısımlarım tamam. Ve şimdi aynı kulakta yaptığım gibi 7 zincirle başlayıp 3 sıra ikili trabzan yaptım. Bundan da kurdele yapacağım. İpimi bu noktadan kesiyorum. Bu iplerimi yok ediyorum tabii ki. Yok ettikten sonra bu şekilde pembe ip ile Bir noktadan bağlayıp kurdele oluşturacağım. Bakın işte bu. Ve bunu da şu ipleri yok ettikten sonra süs olarak takacağız kurdelemizi. Kafa kısmını vücudumuza monte edeceğiz. Bu kolları da yine eşit oranda aynı kulağa diker gibi bu kol kısımlarını da ben diktim daha önceden. Siz de herhangi bir şey diker gibi dikip monte edeceksiniz. Düğme diktim 2 adet ve içerisinden ip geçirip arkaya şu şekilde sabitledim ve iplerimi de yine yok edeceğiz. İp temizlik işlemini bitirip kafamızı ve kurdelemizi monte ettikten sonra kafamızı ve kurdelemizi şu şekilde bağlayıp monte ettikten sonra kapı tutacağımız hazır hale gelecek.